Herkese merhabalar arkadaşlar. doksan üç Harbi Senaryosu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümde Osmanlı İmparatorluğu birlikte teknolojimizi genişletmeye çalışırken birdenbire eventların sayesinde Ruslar bize savaş ilan etmişti bildiğiniz üzere. Ve biz bu savaşta tam kazanıyoruz derken Ruslar Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Kaçarhane'den asker işimizi alıp bize karşı gördüğünüz üzere darbeler vurmaya başlamıştı. Yalnız biz bu, e, bu bölümde artık Ruslara büyük bir darbe daha vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradan diplomasimize baktığımız anda dokuz yüz altmış dokuz binlik bir ekonomimiz varken beş milyon dokuz yüz seksen beş binlik ise bir nüfusumuzun olduğunu görüyorsunuz. Hala monarşinin yönetilmeye devam ediyoruz. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için de ayrıyetten teşekkür ediyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi askerlerimizi güzel bir şekilde yönlendirmemiz lazım. Öncelik olarak bakın buradan baktığım anda burada askerlerin biraz dağıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki askerlerimi düzgün bir şekilde toplayacağım ve bu arada açıklama kısmında Discord linkimiz var. Discord'umuza da kesin olarak gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Orada e, senaryo falan isterseniz falan bize söylemeniz yeter. Biz zaten istediğiniz senaryoları Discord'umuzda paylaşmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi yedi yüz doksan dört üç yüz altmış üç. Bu arada Hearts of Iron dört Nazi Almanya'sının serisini soranlar var. Ee, arkadaşlar e, YouTube izin vermiyor. Pa- videoyu paylaşıyorum. O sırada videoyu yeniden e, siliyorlar YouTube'dan üzerinden. Liste dışı yapıp hani bir düzenleme yapayım diyorum videoya. Ama izin vermiyorlar maalesef. Ben de o yüzden paylaşamıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ama yakın zamanda uğraşacağım. Tekrardan denemeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdi güzel bir şekilde Ruslara karşı darbelerimizi vurdukça e, şuradan gördüğünüz üzere büyük askerler gelmeye başladı artık. Buradaki şeyimizi yükseltmemiz lazım. Şu an zaten Moskova düştü bak. Fark ettiyseniz Moskova'yı düşürmeye başardık. Lakin ama işte bir yere kadar inşallah barış anlaşmamızı kabul eder. Çünkü adamın başkentini ele geçirdik arkadaşlar. Şu an bizim ülkeleri, bazı eyaletleri yağmalıyor ama olsun. Şimdi barış müzakere diyorum. Mo- Moskova bende olduğu için. Bak kardeşim gel şöyle bir anlaşma yapalım. Ee, ben senden fazla toprak istemiyorum. Şu topraklarımı birleştirsek benim için yeter de artar bile. Bu arada bununla ilgili yapmamı istediğiniz başka senaryolar falan varsa arkadaşlar yorumlar kısmına kesin olarak yazmayı unutmayınız. Ben zaten tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum zaten. Bakarsanız eğer görürsünüz. Yani her mantıklı yoruma bakıyorum arkadaşlar. Şimdi benim hedefim Karadeniz. Karadeniz benim olsun yeter. Yani Karadeniz dışında her devlet mübah abi, tamam mı? Şuradan üç, iki, başka alabileceğim bir yer var mı? E, yirmi dört bak sana diyorum ki kardeşim yirmi dört yıldızı istemiyorum. Bak cömertliğe bak. Gel anlaşalım. E, ben zaten toprak derdinde falan değilim. Moskova'nın düştü. Moskova'yı almak istiyorsan gel benimle bir barış yap diyeceğim. Eğer olur da barış yaparsa inşallah Ruslar bizi dövmez abi. Ruslar geliyor. As bayrakları as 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 as. Gel kardeşim şuradan. iki bin yüz doksan dokuz. Bu arada kanalımı yeni keşfeden arkadaşlar varsa aşağıdan abone olmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Ve serinin devamı için de videoyu beğenmeyi kesin olarak unutmayınız diyorum. Şimdi bu abimiz bende barış yapmaz diye ben şu an şuralardan hemen askerlerimi birleştireceğim. Çünkü e, Rus savaşını bitirdikten sonra arkadaşlar e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu savaşına başlayacağım. Bilginiz olsun diyecektim ki anam o da ne? Evet artık Karadeniz bizde arkadaşlar. Black Sea artık bizde. Ruslara karşı büyük bir savaş önderliğini kazanmış olduk. Çünkü Rusların Moskova eyaletini düşürmeyi başardık gördüğünüz üzere. Şimdi askerlerim hepsini toplayacağım. Çünkü burada bir asimilasyon olacak arkadaşlar. Şuradaki askerlerimi hemen topluyorum.
Ee, artık serilerimizi güzel bir şekilde devam ettireceğim. Sadece Conquest iki senaryosu modunda senaryoları devam ettirdiğim sürece arkadaşlar yani insanlar pek tercih etmiyor. Normal Age of History'yi daha çok tercih ediyorsunuz gördüğüm kadarıyla analizlerden. Ee, şuradan bakacağım. iki bin yüz on dokuz, dört bin yüz otuz yedi. Şöyle askerleri topla. Şimdi burada büyük asimilasyonlar döneceğini söylemiştim. Hemen denizdeki askerlerimi çekiyorum. Bu arada yakın zamanda yayınlar olacak. Yayınlara da katılmak için arkadaşlar bildirimleri kesin olarak açmayı unutmayınız. Şimdi on bir bin yüz yetmiş dört. E, bu arada Steam başarımları da açık. İnşallah sağ alt tarafta başarımlar da gözükür diyorum. Şimdi kardeşim sen şuraya dört bin dört yüz altmış iki, sen de buraya, güzel. Şimdi bu askerlerimizi topladık. Lakin burada gördüğünüz üzere koskocaman bir asimilasyon oranı var arkadaşlar. Bu asimilasyonları toplamamız lazım. Şuradan hemen basacağım. Bu arada kanala katılan arkadaşlar da yine ayrıyetten teşekkür ediyorum. Yani, e, imparator üyelik alanları falan hepsine teşekkür ediyorum tekrardan. E, şuralardan hemen şimdi dört yüz altmış iki bin. Şöyle bakalım. Asimilasyonlarımız burada çok fazla ya. Kaç asimilasyon var? yirmi dört eyaletimiz var ama Karadeniz bizde. Yani kardeşim Karadeniz bizde artık. Bunun zaten sıkıntısını göremiyorum ben zaten. Şimdi buraları bir birleştirelim. Osmanlı İmparatorluğu'nun rengi biraz sanki şey olmuş. Şöyle biraz karartalım. Yok şöyle. Heh, şöyle abi. Tamam, böyle bir rengimiz güzel olabilir. Osmanlı İmparatorluğu'nun rengi biraz açıktı. Bu arada biliyorsunuz ki bizim bir önceki bölümümüzde vasallarımız arkadaşlar e, bağımsızlık bildirgesinde inip artık Osmanlı sen kimsin diye edasıyla bizden ayrılmışlardı arkadaşlar. Savaşta falan bizi yalnız bırakmıştı. Bu arada Fransa bize karşı bir savaş ilan etti. Ya şu an Fransa ile uğraşamam. Aynı zamanda İspanya ile uğraşamam. Çünkü sınırımdaki küçük devletleri yıkmam gerekiyor arkadaşlar. Şu an Fransa bende barış yapmadı. Oyunda bu arada Fransa en güçlü devlet konumunda. E, yalnız Hearts of Iron dörtte de tam tersi oluyor bunun genelde. Alman İmparatorluğu'nu görüyorsunuz. Yani bunun serisini yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına kesin olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, Avusturya Macaristan'ı şimdi Fransa'yı nasıl yıkmamız lazım? Fransa büyük ihtimal denizden falan çıkarma yapmaya çalışacak bana. O yüzden yetmiş sekiz bin askerimi hemen şu Yunanistan sınırına bir çekelim. Şuradan asker. Oğlum Karadeniz bizde, adam olun adam. Ee, yetmiş sekiz bin askeri dağıtıyorum. Tamam mı? Şuradan hemen Yunanistan Krallığı'na savaş ilan edeceğim. Ee, Gergios diye bir ismi yönetiyor diyecektim. Bu arada bir bakayım. Lan oğlum senin şeyin kim lan? Evet, e, arkadaşlar barış müzakereleri. Rus İmparatorluğu bir barış yapabilir miyiz abi? Yanlışlıkla yaptım bu arada. Evet, e, Ruslarla yeniden savaşa girdik arkadaşlar. Başımız sağ olsun diyecektim. Tamam, yeniden barışmışız. Gayet güzel. Bir an yanlışlıkla Ruslarla yeniden savaşa giriyordum. seksen iki bin hemen Cebel Şamar Emirliği'ne geçelim abi. Hatta aslında gelmişken Fransa'ya böyle bir çıkarma yapsak. Adam şaşır şaşır. Şöyle bir dur dur. Benim aklıma bir şey var. Şu Fransa'nın şuraya bir çıkarma yapmak istiyorum. Adam bu da barış yolda da ben bu barışı kabul etmeyeceğim.
Ee, şöyle askerleri bir getir abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar Fransa'ya karşı bir çıkarma yaptım. Lakin yalnız bakın buralarda yalnız şu Fransa buralarda var. İşte o yüzden ben buradan korkuyorum. Eğer Tunus eyaleti olur da bir şey olursa, Tunus eyaletinin başına bir şey gelirse büyük ihtimal biz orada yıkılacağız abi. Şuradan şimdi bakın Fransa'ya karşı güzel bir şekilde yayılmam lazım. Bu arada intromu çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum intro hakkında yorumlarınız için de. Ee, her gün kendimizi de geliştirmeye çalışıyorum. Umarım bu gelişmeden siz de görüyorsunuzdur. Gelişmeleri fark ediyorsunuzdur diyorum. Şimdi otuz dört bin askeri fazla dağıtmadan şu şekilde Fransa'dan alabildiğim toprak sayesinde alacağım alacağım sonra bırakıp gideceğim abi. Hatta şu anda bırakıp gidebilirim çünkü iki bin üç yüz şuradan şöyle bir asker çek. Ya oğlum ya oradan bak şimdi kendi ülkene denizden çıkarma yapmak yakışıyor mu lan sana? Bunun racona ters kardeşim, racona ters. Güzel. Arkadaşlar şimdi altı bin dokuz yüz otuz altılık askeri hemen şöyle bir dağıtalım. beş yüz doksan iki. seksen iki binlik ordu, koskocaman ordu heba olacak lan burada. Ee, altı bin yedi yüz altı. Tamam. Bak şimdi şu, hedefimiz şu arkadaşlar. Şöyle topla. Fransa diyorum ki bu arada ezan okunuyor. Ee, aziz Allah diyelim şöyle bir. Savaşta gördüğünüz üzere Fransa'mızı da yıktık. Şuradan Fransa'dan şöyle bir toprak alacağım. Sadece bu kadar bir toprak alıp çekileceğim abi. Tamam. Gördüğünüz üzere yani Fransa barış olduktan sonra kabul etmedik arkadaşlar. Gittik bu askerlerle Fransa'ya karşı bir çıkarma yaptık. Şu an ülkemizde enflasyon var. Ee, bizim şu an teknoloji puanımızı aşırtmamız lazım. Yani hız aşırtma uygulamamız lazım e, teknoloji puanımıza. Lakin burada bir liman yok. Ee, kardeşim liman nasıl olmaz ya? Daha diyeceğim şuraya bir liman kuracağım. Şu an ülkemde enflasyon da var. Ya enflasyon beni büyük ihtimal sıkıntıya uğratacak ama şuradan hemen askerlerimi çekelim. Şimdi şuradan teknoloji haritasına bakacak olursak Alman İmparatorluğu sıfır nokta yetmiş dört puanla birinci olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İtalya Krallığı da onun e, arkasında. Amerika Birleşik Devletleri sıfır nokta altmış beş. Şimdi bizim teknoloji puanımıza bakalım. Alman İmparatorluğu'nu geçmemiz gerekiyor. Şimdi araştırmadan hemen şöyle aç bakalım. Ama ondan önce şu asimilasyonlarımızı yapalım. Oyunda asimilasyonlar çok önemli maalesef. Şuradan tamamdır. Şimdi teknolojimiz şu an kaç bizim? Şöyle bir tıkla Osmanlı İmparatorluğu'na. Şu an arkadaşlar sıfır nokta elli altı. Hemen turumu şu sağ üstten hızlandıracağım ve daha sonrasında tamam, şu an zaten bu arada video altmış F P S'te çekiyorum arkadaşlar. Yani oyunda falan kasma falan yok, haberiniz olsun. Zaten siz bu ayrıntıyı fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Şimdi bizim paramızı iki yüz bin iki yüz elli bine kadar indirmemiz gerekiyor. Şu an Fransa ile barışımız da bitti zaten. Büyük ihtimal Fransa artık bir daha bize karşı bir savaş sebebi üretmeyecektir. sıfır nokta yetmiş sekizlik puana ulaştık. Yani takla attık arkadaşlar az önce. Araştırmamızı şöyle biraz aşılayalım. Ordu bakımına da şöyle on tane verelim. Ee, yönetime de vergilerin hepsini şu şekilde dağıtırsak ikinci Abdülhamit, ikinci Abdülhamit huzurunda bayağı bir gelişmeler söz konusu oluyor açıkçası. Tamam, şimdi gelelim. Şu araştırmayı artık kapatabiliriz. Şu kadar da bırakabilirim abi. Evet, gördüğüm kadarıyla İtalya Krallığı Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu yıkıyor arkadaşlar. Avusturya Macaristan İmparatorluğu dağılmış durumda şu an. Şimdi o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Şu an Cebel Şamar, Necit Emirliği e, ve burada Mahara gibi birçok devleti arkadaşlar devletimizin topraklarına katmamız lazım. Çünkü buralar bize lazım. E, Cebel Şamar Emirliği'ne ben şöyle bir e, asker, ne kadar askerim olduğuna şöyle bakmak istiyorum. elli dört binlik askeri nüfusum var. Abicim ben sana bir hakaret etsem. Bence sen bu savaşı Ee, eyaletleri talep et desem direkt bana topraklarını verir misin abi? Şuradan bir fırçayla hemen topraklarıma katacağım arkadaşlar. Ultimatum yoluyla. Tamam, gördüğünüz üzere aynısından Necit'e yapacağım. Buralar zaten hep Osmanlı toprağıydı. Hep de Osmanlı toprağı olarak kalacak. Ver bakayım sen şu toprakları. Ee, kabul edersin büyük ihtimal. Tamam. Şimdi buradaki asimilasyonlarımızı hemen yapalım. Ultimatum adamdır. Açıklama kısmındaki Discord linkimizde ve web sitemizin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan istediğiniz senaryo, istediğiniz modu oyunuza ekleyebilirsin bu arada. Sezer Akkaya nokta P V. Zaten e, açıklama kısmına bakarsanız görürsünüz büyük ihtimal. Şimdi şuradan şuralara hemen bir tamamla. Tamam, güzel oldu bu. altı yüz kırk dokuz binlik bir akçemiz var. Ee, şuradan Dukat da olabilir artık. Her neyse artık akçe büyük ihtimal ama bin dört yüz beş ekonomisi var abi. Bunu bence hiç, hiç zorlamaya bile gerek yok. Kardeşim sen niye bu kadar rezilsin lan? Ver bakayım şu toprakları. Oğlum burayı böyle böyle topladık lan. Ver şurayı da ver o zaman. Büyük devlet buralar zaten hep benim de arkadaşlar yani. Burada kim vardı eskiden? Ben vardım oğlum. Bunun ne, ne haksızlık yani. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nu biraz daha genişlettik. Yalnız Mısır Krallığı, Etiyopya gibi birçok devletten topraklar alıp buralarda gelişmiş arkadaşlar. Mısır Krallığı'nı görüyorsunuz. E, buralarda bayağı büyümüş. Ekonomisine şöyle bakalım. Biliyorsunuz ki eskiden benim Kral birinci Faruk mu? Vay anasını be. Faruk'a bak. Lan burada Faruk var. Aa, Mısır'ın Faruk diye bir adam mı yönetiyordu? İlk kez görüyorum bu arada. Araştırma. Şimdi iyi şaşırdım bu arada. <laughs> sıfır nokta seksen olmuş. Hadi bakalım. Bir arkadaşlar bir puan yapmamız yok mu bence? Bir puan yapmamız var. Çünkü ileride büyük savaşlara gireceğiz. Bizim için teknoloji puanı bence gerektiği kadar lazım olması lazım. Şu an zaten Yunanistan Krallığı'na savaş ilan edemiyorum. Çünkü e, arkasında Rusya var. Yani Rus İmparatorluğu var. O yüzden işimiz biraz tehlikede. Şimdi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na baktığım kadarıyla biraz şey kalmış diyecektim ki anam o da ne? Evet, beklediğimiz bir savaş geldi. Şimdi sınırlarımızı asker diyeceğiz. Zaten büyük ihtimal hareket puanımız yetecektir arkadaşlar. Alman İmparatorluğu bana savaş... Alman İmparatorluğu'nu bir geri at. Alman İmparatorluğu şu an uğraşamam. Tamam mı kardeşim? Alman İmparatorluğu'nu bir bırak abi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu İtalya'dan yıkılan topraklarını bizimkileri teselli etmeye çalışıyor arkadaşlar. O yüzden hemen e, hareket puanımız yetiyor zaten. Şuraya askerler çek. Şuradan askerler bas. Alman İmparatorluğu inşallah benimle barış yapar da sıkıntıya düşmeyeyim. Şuradan hemen bas. İsmail abim burada gördüğünüz üzere. Şuradan e, asker bas. Şimdi Avusturya Macaristan İmparatoru savaş. Gördüğünüz üzere. Bakalım bu savaş kaç yıl sürecek. Aa, burada da toprağı varmış. Peki. Peki abi. Hareket puanı verdim. Peki bir şey olmaz. E, denemekten zarar gelmez. Şimdi arkadaşlar şurayı bir çökertelim. Burada bir teşkilat var. Gel bakalım gel. E, şuradan da bir asker bas.
Tamam. Şimdi yüz yedi binlik bir paramız var. Paramız bayağı azalttık bu arada. Aşırı derece azaldı. İnşallah ileriki safhalarda büyük bir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Şu an savaşın e, barış yapacağımız zamanda savaşın kaç yıldığını, kaç yıl sürdüğüne de bakacağım bu arada. Yani onu isteyenler olmuş yorumlar kısmında. Onu da yapacağım, merak etmeyin arkadaşlar. bin yedi yüz yirmi iki sen şuraya. E, tamam, askerlerimizi topla. Alman İmparatorluğu'yla barış yapmışız bu arada. Yani af, teşekkür ederim Alman İmparatorluğu. Yani hiç gaza gelmediğin için teşekkür ediyorum senden de. Şimdi iki bin altı yüz on üç. Sen şöyle gel. Sen şuraya üç bin yedi yüz on üç, üç bin yüz seksen altı. Tamam. Duka, akçelerimizi güzel bir şekilde harcıyoruz. Ee, şöyle gel abi. Kuruluş Diriliş Ertuğrul senaryosu yakın zamanda kanalda olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, onu da haberini vereyim de yani sürekli yorumlarda yazmanıza gerek yok. Şuradan hemen askerlerimi birleştiriyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buraları biraz daha toplamayı başardım. Ee, şimdi bakıyorum ki yüz seksen beş binlik bir param var. Hemen Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kolay bir şekilde yıkacağım. Ee, bu arada serilerin uzun sürmesini istemişsiniz arkadaşlar. Yalnız uzun sürünce bende ses tonu falan kalmıyor, haberiniz olsun. O yüzden ben de on on beş dakika benim için çok ideal bir süre oluyor gerçekten. Yani insan o zaman kendime ses tonu bayağı uygun oluyor o zaman için. Hani diyorsunuz ya abi videolara hiç özen göstermiyor. Evet, burada Alman İmparatorluğu'nun askerleri var. Ha, buraya bir şeyler, evet, Alman İmparatorluğu bana savaş ilan etti. Alman bak oğlum sen de savaşmayacaktık. Hani savaşmayacaktık? Oo reis bir sakin. Şimdi Avusturya Macaristan'da bir barış yapsak mı diyeceğim. Avusturya Macaristan'ı vasalım alsam. Gel lan bir vasalım olsam be gel. Ben de bir bana bir tane toprak versen yeter. Şimdi Avusturya Macaristan'ı vasalım yaptım arkadaşlar. Hemen Alman İmparatorluğu'na şuradan bir ataklar yapalım. Brezilya İmparatorluğu <laughs> muzaffer oldu. Oyun bak gördüğünüz üzere bug'da kaldı. Ee, yalnız bu adam şimdi kırk bir bin askerim var. Şimdi şuraları bir şöyle topla abi. Şimdi sıkıntımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Avusturya Alman İmparatorluğu bizimle barış yapmaya e, elverişli birisi değil. Şu an az önce barış yapmamız halde biz adam bizi reddediyor hala. Şu kırk bir bin askeri şuraya bir çek bakayım. Evet, yirmi bin askerle geldi maşallah. Şuralardan asker bas. Evet, bu sefer de Alman İmparatorluğu'yla uğraşacağız. Ya sıkıntı bitmiyor ki ya. Devlette sıkıntı bitmiyor arkadaşlar. İkinci Halid'in tahttan düşmesi gibi lan bu. Adam e, tahta çıkıyor arkadaşlar. İlk şey bu arada. Tahta ilk kez tahta çıkacak. Adam sevinçten ayağa kayıyor, yere düşüp ölüyor. Ayağa kayıp düşüyor işte tahttan. Osmanlı'nın kara günü ilan ediliyor günde. Evet arkadaşlar, bu sefer de Almanlardan tokatlandığımız için bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesin olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel bir şekilde serilerimizi devam ettirmeye çalışıyorum. Yakın zamanda yayınlar olacak. Bildirimler açarak yayınlara da anında gelebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde YouTube üzerinden olacak yayınlarımız. Bilginiz olsun diyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.